Evet babylerim, Traveller's Rest'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz efendim. Artık sekiz dokuz bilmiyorum kaçıncı bölümdeyiz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Videoya başlamadan önce beğeni, yorum biliyorsunuz zaten. Evet, oyunda yedi buçuk saate devirmişiz. Hay maşallah. Başlayalım. Yatağımı toplayayım. Gerçek hayatta yapmıyorum, bari burada yapayım. Evet, en son harç yapmaya çalışıyorduk kümes için. Şimdi demişsiniz ki itibar arttıkça geliyor. Yani ama burada temel inşaatı açtım ben. Yani burada harç yazıyor. Harç ve fırın yazıyor. Oradan bir çıkarım yaptım. O yüzden fırın yapmaya çalışıyorum şu an. Şu an muhtemelen fırınım oldu. Gidip bakacağım ama ona bir bakmadan önce şurada bir bira daha yapayım ben. Hmm, şöyle yapalım. Ne eksik burada? Yakıtım yok. Yakıt koyayım hemen. Bu arada ses mesela şey okey değil mi? Evet, buraya bir koyuma atlanmış arpa koydum. Bunlardan hangisi daha iyiydi ya? Hep karıştırıyorum. Neyse şunu yapsın. Okey, let's go. Gidip şu harcımızı alalım artık. Daha doğrusu fırın. Burada da demir külçelerimiz olmuş. Evet, fırınımızı aldık şükür. Bak dükkanı açtım ya. Tuşlar birbirine çok yakın. Bir de benim parmaklar biraz kalın. Evet, fırını nereye koyabiliyorum? Allah Allah. Hmm. Evet, fırını hiçbir yere koyamıyorum sanırım. Yani en azından dışarı koyamıyorum. Şu içeriği bir deneyelim. Şimdi bunu nasıl ayarlayabiliriz? Totoluk daha yer atsam olacak aslında da. Neyse şimdilik şurada kalsın. Ayarlayacağım onu. Ulan bu bunun aynısıymış ya. Aynı şeyleri yapabiliyorsun burada da. E buna çok gerek yoktu ki zaten. Yetiyordu bu bize. O kadar bunun için mi uğraştım ben şu an? Cık. Of. Üzdü. O zaman biraz daha ittifak kasacağız. Yapacak bir şey yok. Neyse dükkanı açmadan önce biraz maden falan toplayayım. Bu arada saat yine sabahın altısı. İşe gideceğim. Bu sabah video olayını çekmeye nasıl bir Türkçe lan? Sabah video çekme olayını bayağı sevdim. Güzel oluyor, chill oluyor. Bir de bu aralar akşam sekiz dokuz gibi yamuluyorum eve geldiğimde. Sabah beşte uyanıyorum. Tık bir kahvaltı. Evet efendim, modum yok, şaka maka normalde kahvaltı falan yapamam. Ama en azından erken kalkınca bir iki üç yumurta kırıyorum. Tatlı oluyor yani. Envanterim yine çok dağınık. Bak yine dükkanı açıp kapadım ya. Filize ekelim. Şöyle koyayım. Evet, bunlar şeftali ağacıydı galiba. Hiçbir şey gelmiş mi? Hmm. Biraz ekin spa. Aa, siyah bira var bu arada bir tane üstümde. Dükkanı açabilirim. Şimdi ne söylesek ekin olarak? Param nasıl? Param gayet iyi zaten. Harcayamadım. Limon limon ağacı olarak geliyor yine. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, soğanım biraz az. Soğan söyleyebilirim. Hadi biraz soğan yapıştıralım. Bir yirmi tane söyledim. Yiyeceğim ne alemde? Çorbam az kalmış. Biraz çorba da yapıştırayım. Artık iki tane fırınımız var zaten. Yakıtı yok. Şimdi burada bir böyle bir şey yapalım. Buraya geldim. Burada nasıl bir şey yapsak? Burada da patates yapayım. Şunları toplayalım. Evet, bir tane boş fıçı lazım bize. Benim o kadar fıçım vardı ya. Nerede onlar? Neyse boş fıçı siparişi de vereyim bari. Akşama gelsin. Boş fıçı. Bir be on tane söyleyeyim. Kovamızı da dolduralım. Ya bu arada şey siparişi de vereyim dekorasyon için. Şöyle abi söyleyeyim yani. İtibar biraz daha hızlı kasasını istiyorum. Bugün bir şeye de bakarız. Hizmetçi olayına. Karlı oluyor mu? Güneş afişinin çocukları on beş konfor veriyor. İyiymiş. Olabilir. Kırmızı tüylü halı, kırmızı halı. Şuraya bir halı yazayım. En çok bunlar veriyor. Mor söyleyelim ya. Mor asil bir renk. beş tane değil de üç tane söyleyelim. Onun dışında dekorasyon olarak başka ne söyleyebiliriz? Pahalılık aşağı doğru indikçe mi artıyor diyecektim. Alakası yokmuş. Aslan afişi on beş konfor. Mesela çiçekler var. Her masaya koyabilirim. Dekoratif kılıç on. Zırh söylemiştik galiba değil mi?
İçeride dekoratif zırh var zaten. Geceleri yanıyor fener. Gaz lambası, gül afişi. Kırmızı güzel kokuyor. Hmm. Hadi bir tane söyleyelim. Şu maltız neymiş? İçinde çiçekler falan var. Hadi bir tane de bundan söyleyeyim. Parıldayan avize. Hmm, parıldayan mumluk falan. Üç tane de şundan söyleyeceğim. Tamam, okey. Paranın içinden geçtik. Şu mumları koyalım. Şuraya da bir mumluk almak şart. Evet, bakıyorum şöyle. Dükkanı açabiliriz. Şuraya bir mum daha koyayım. Diğeri bitmek üzere. Evet, let's go. Çorbalı olmuş mu? Olmuş. Şurada bir çorba daha spamlayayım ben. Bir tane yapalım hatta. Şöyle yapsam. Yani çok bir şey değişmiyor. Ama belki çeşitlilik olurdu. Neyse. Evet, ilk müşterimiz buyursunlar. Şimdi bu arada şunu doldurmadık. Bunu da koyalım. Sabah vakti biliyorsunuz çok alkol alan olmuyor. Öğle vakti daha doğrusu. Şimdi bütün yerlerde olsun. Dükkanı bir kapayacağım. Akşam bir daha açarım. Güzel, sipariş de gelmiş zaten. Dükkanı kapayalım. Akşam şurayı bir düzenleyeyim. Yani konfor artsın biraz da. Daha fazla itibar gelsin diye. Dükkanı kapattım. Son müşteriler buyursunlar. Güzel. İyi itibar bıraktılar. Dükkanı temizledik. Siparişlerimizi alalım. Oo, yerim yok hiç. Üstümde çok fazla şey var ya. Ki hiçbir de gereksiz değil. Bir saniye şöyle bir şey yapalım. Nasıl yapsak? Şöyle yapayım. Şurada bir bira üretmeye başlasın. Boş fıçıları aldım üstüme. Siyah bira. Siyah birayı da bir ahududu koyalım. Elma bir tane varmış zaten. Onu koyayım. Envanterde yer açılsın. Hadi portakal da koyalım. Burada bir koyu arpa. Burada da koyu şerbet yapsın. Çorbalarımızı da alalım. Güzel, bayağı bir çorba stoğum oldu. Envanterde yer de açtık. Şu halıları da yerleştireyim hatta. Şimdi şöyle mi yapsam acaba? Yani böyle yapalım ya. Yatay olsun. Nice, güzel, gayet iyi. Evet, onun dışında gül afişi ve maltız. Bunu da yerleştireyim hemen. Parıldayan avizelerimiz de var. Çiğ üstüme alayım. Gül afişi. Ama bunu nereye koyacağız? Ya bak yine dükkanı açmışım yanlışlıkla ya. Ya nasıl beceriyorum şunu? Şu abla yiyip kalksın. Evet, dükkanı açtığım için yerleştirme de yapamıyorum. Gidip çiftliği düzenleyeyim bari. I ile o çok yakın. Muhtemelen o yüzden. Şimdi mumla bir envantere aldım. Soğan tohumu söylemiştim. Onlar nerede? Buna ben az önce üstüme almadım. Ama sipariş şeyinde de görmedim. Dedim herhalde üstüme almışımdır. Fakat şu an göremiyorum. Allah Allah. Bak yine dükkanı açtım ya. Çıldırırsın. Şunun tuşunu değiştireceğim artık. Şuraya bir daha bakayım. Yok, almışım yani. Aldık da nereye koyduk? Yok. Yani tohumun yanında olurdu sıraladığım için. Yok. Gitmiş yani. Hı, bak şimdi geldi. Tekrar buraya geldi. Baklanmış dediğim gibi. Ya oyun henüz tam çıkmadığı için normal böyle şeyler de. Kendi aklımı sorguluyorum. Yani acaba unuttum mu diye. Aldım bir yere mi koydum? Şöyle biraz <laughs> savsak bir şekilde ektim. Tamam, okey, bunlar olsun. Şimdi parıldayan avizelerimiz. Ee, nasıl koysak? Birini şöyle koyabilirim. Buradan müşteri gelmiyor zaten. Bir tane böyle koyayım. Bir tane de şöyle koyalım. Bunlara mum da koyayım. Evet, bir tane de gül afişimiz var. Bunu nasıl yerleştirebiliriz? Şunu şöyle koyalım. Diyeceğim de çok kötü durdu ya böyle. Şöyle yapalım. Hı, şöyle olsun.
Bir tık daha iyi. Bunu da şöyle koyalım. Tamamdır. Bir de Maltese almıştık. Aynı şunun gibi. Şunları şöyle koyayım. Okey. Gayet iyi. Dükkanı açalım tekrar. Şu şunlar çok olmadı ya. Bunları değiştirmek lazım yerini. Şöyle koyabilirim aslında. Şu an düzenleyebiliyor muyum? Yok. Şu an alamıyorum. Üf, içerisi çok aydınlık oldu yalnız. Biraz fazla aydınlık oldu. Böyle gözüm yoruluyor. Evet. iki tane e, biri sinirlendi. Bir saniye. Sakinleş. Sakinleş. İki tane po. Üç tane bilek. Yok pardon, iki tane bilekmiş. İki amber, bir po. Güzel, doksan dokuz bıraktı. Bir bilek, bir po. İki po oldu. İki bilek oldu. Dün, bu niye otuz beş? Aa, what the fuck? Ha, soğuk, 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 tamam. Hı. Şu an iyi. Şu masayı silelim boşken. Bir amber, bir bilek, bir de lapa. Dayı sen niye sinirleniyorsun? Bak on yedi bırakıyor ya. Neyse kedimizi sevelim. Bunlar niye on yedi bu? Eksi bir, on yedi. Sebep? Biri yirmi iki bıraktı falan. Şu an bunların derdi ne? Üşüdükleri için sanırım. Ya umarım öyle bir şeydir. Evet, iki tane bilek, üç tane bilek. Gerisi lapa. Bir bilek daha geldi. Evet, son müşteriler olsun çünkü çok az bırakıyorlar. Şerefsizler. Neyi yanlış yaptık? Niye bu kadar az bırakıyorlar? Sanırım ateşi geç açtığımız için böyle oldu. Ne güzel birkaçı doksan bırakıyor. Şu temizlikçi olayına bakalım artık. Şu bir iki ışığı içeri alacağım ya. Çok aydınlık oldu. Şöyle uyuduğumuz yerde olsun bir tanesi. Şu da burada olsun. Bunu da biraz köşeye koyayım. Şöyle olsun. Tamam. Nice. Kedi devirmez umarım. Böyle daha iyi. Evet, saat on ikiyi geçmiş. bire geliyor. Hizmetçiliğe bir bakalım. Ha, bu arada görevlerimiz de var ya. Siyah bira, hafif bira. İkisinde de şerbetçi otu. Güzel. Hallederiz. Ta Takvimde hiçbir şey yok. Hani itibar sekiz olunca açılır. Trendler. Hmm. Hmm. Trendler sanırım o sıralar neyin daha çok sevildiğini gösterecek bize. Daha fazla itibar ve para geri getirebilir. Meşgul bir hanın sorunsuz çalışması için bir çalışan almak önemlidir. Çalışanların gelmesi bir saate bulur. Bir çalışan işten çıkarmak için duyuru panosunu kullan. Devam etmek için boş yapıştır. Barmen saat başı on iki gümüş. Aa, yakında kiralık odada yapa... Oo, çok iyi. Güzel. Yukarısı kiralık oda yeri olacak. Nice. Şu an buna ihtiyacımız yok tabii ki. Ayak işçisi. Masaları silip temizler ancak yeri silmez. Hanı temiz tutar diyor. O zaman şöyle yapıyoruz. Hemen bir sipariş. Şimdi bizim ne kadarlık bir boşluğumuz var. Ben şuraya ikişer masada atarım. Ama onu yapmadan önce hanı bir o zaman deli gibi işleyen bir yer haline çevirmeye başlayalım. Beni sinirlendirdiler çünkü az önce yirmi yirmi vererek. Şimdi bunlar için ne eksik? Bir mayam yok. Tamam, bir mayası gelen kadar şundan yapsın bir tane. Şöyle yapalım. Şu da koyu matlanmış arpa yapsın. Su kovam da yok. Su kovasını doldurayım. Bir mayası sipariş edelim. Ee, ben şuraya iki büyük masa sığdırırım her türlü. Bir saniye bir şey daha bakacağım. Tamam. Şimdi sipariş. Bira mayası. Bundan bir on tane, hatta on beş tane söyleyeyim. yirmi tane söyleyeyim. Okey. Ay sesime ne oluyor ya? Hmm.
Konuşmaktan kısıldı. Bira mayalarını söyledik. Mobilya. İki tane büyük masa, bir tane büyük bank, dört tane pardon. İki tane de küçük masa ve dört tane de küçük bank. Ben mayalığı söyledim değil mi? Herhalde söyledik. Evet, gidip uyuyalım. Sabah siparişlerimiz gelmiş olur. Kediyi sevelim. Ha, bunu da suyunu koyalım ya. Bak unutuyoruz suyunu. Su kovamız yok. Doğru, zaten mayalama için de su kovası alacaktık. Evet, suyu da doldurdum. İlk kedinin suyunu koyalım. Şurada bir koyu arpa yapayım. Tamam, şuna yapayım. Sıkıntı yok. Çorbalarımız olmuş. Bir tane daha koyuyorum. Güzel, nice. Geçip yatalım artık. Bayağı seviye kastım bu arada. Oyunumu kaydettim. Yatağımı topladım. Güzel. Her şeyim olmuş. Şimdi yine mi suyum eksik ya? Koyu matlanmış arpa daha yapsın. Ee, burada neyim eksik? Bir mayam yok. Kaç tane de su kovası sipariş vereceğim. Mayalı üstüme alayım. Su kovası. sekiz tane varmış ama yetmiyor ya. yirmi iki tane daha söyleyeyim ben. Kovaları dolduralım. Diğer siparişleri alacağım biraz ve umarım baklanmaz. Şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyayım. Burası hiç boş durmaması lazım. Temizlikçi falan alacaksak. İyi bir porter daha yapsın o zaman. Şöyle bir combo yapalım. Burada yakıt bitmiş. Bak, kavrulmuş arpa, stout şerbeti, keskin şerbetçi otu falan istiyor. Hadi bir deneyelim şunu. Çorbaları şöyle koyayım. doksan iki tane çorba. Gayet iyi. Envanteri düzenleyeyim. Şeftali olmuş mu o da bir bakalım. Hayda, bunlar kesiliyor mu ya? E şey vermeyecek mi? Biraz daha bekleyelim. Kim vermiyor mu acaba? Ya da mevsimi falan mı değil? Şimdi ileride bayağı taşa ihtiyacımız olacakmış. Harçtan dolayı. Taşları toplayalım o yüzden. Buradaki kömürü de alayım. Alttaki taşı da alayım. Sonra hizmetçiyi söyleyelim. Saat de erken zaten sekiz. İki tane hizmetçi söyleyeceğim. Biraz oturup izlemek istiyorum. Bakalım ne yapıyorlar diye, nasıl gidiyor diye. Hanı da düzenleyelim be. Maksimum müşteri şeklinde. Önemli olan müşteri memnuniyeti değil tabii ki. Bizim para kazanmamız. O kadar hizmetçi tutuyoruz. Evet, kolları sıvayalım. Şu siparişi alayım üstüme. Bak burada yine bir şey baklanmış. Heh. Gel. Şimdi ilk büyük bir büyük masaları bir yerleştirelim. Şunu döndür. Şöyle. Buraya niye geçersiz dedi. Otururlar bence ya. Sığarlar. Sığışırlar. Buradan geçebilir miyim? Yok, geçemem. Biraz yamuk oldu ama halledeceğiz. Hı, tamam. Şimdi şöyle yapmak istiyorum. Güzel, gayet iyi. Şunu da şöyle koyayım. Hatta bunlardan geçebiliyor muyum? Evet. Tamam. Daha göt göte yapabilirim diyecektim de. Hmm. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Madem böyle sığmıyor. Şimdi şunları şöyle koy. Of, bayağı olaylar çok karıştı. <laughs> Bir saniye. Ya maksimum verimi almak istiyorum ben buradan. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi elimde bir büyük masa, iki tane daha küçük masa var. Şunu şöyle koyalım. Süpürge şurada kalsın. O süpürge hepsine yetişemez muhtemelen. Benim bir süpürge siparişi daha vermem lazım. Da ona paramız yok. Şimdi buna da şöyle koyabilirim diyeceğim ama sığmayız. Şöyle yapalım. Şunu bir tık daha yaklaştırayım şöyle. Şöyle yapsam. Evet, böyle daha mantıklı. Ben onu yok etmemişimdir umarım. Her şeyi dağıttık ya. Bir saniye. Şu tabelayı bir şöyle yerleştireyim. Bireysel masa. Seni nasıl yapabiliriz? Birey masa. Kedinin yerini yine değiştireceğim şöyle. Su da koyalım.
Şimdi şunu bir yanak daha yaklaştırayım. Yani büyük bank. Buna böyle koyacağım da. Heh, iyi geçebiliyorum. Tamam, nice. E, yerleştirince geçebiliyormuşum zaten ya. Neyse, çok da dar olmasın. Da kedi sıkıştı oraya bak. Heh, tamam şöyle. Şimdi bir tane daha büyük bankımız var. Tamam. Yerleştirmem gereken iki tane küçük masa kaldı. Şöyle döndürsem. Şuna bir tane daha kaydırsam olur mu? Hatta şuna böyle dip dibe koyayım ya. Bunu da yaklaştır şöyle. Ama buradan geçemem. Şöyle döndürelim. Buna bir tane daha kaydıracağım. Yani en mantıklısı şu. Artık buraya da böyle geçecekler. Tamam. Da buraya geç nasıl geçecekler? Şuraya geçemezler işte. O zaman şöyle yapacağız. Hmm, buraya da yaklaştıramıyorum. Düzeni şöyle yapsın. Evet. Okey. Bence oldu. Oldu oldu. Gayet güzel oldu. Tek şurası biraz sıkıntı. Burayı da şöyle yapalım. Bir yanak daha kaydırayım. Tamam, gayet güzel. Şimdi bir beş e, tane daha mumluk söyleyeceğim. Dekorasyon. Parıldayan mumluk. beş tane yapıştır. Bir de şunu düzgün bir yere koymam lazım. Şöyle koyayım. Okey, nice. Şuna ne yapayım, ne bir mum. Burada izdiham olacak şimdi. <laughs> Şuna da resetleyelim. Burada da bir tane stout bira yapsın. Bu da değerli bir bira sanırım. Hadi şeftali de olsun ya. Şeftali bitsin artık. Üstünde kalmasın. Evet, mekanı açabiliriz. Yani ilk bir elemanları çağıralım. Barmen, ayak işçisi. Let's go. Evet, elemanlar gelince mekanı açacağım. Dükkan henüz soğuk değil. Biraz bekleyebiliriz. Evet, elemanlar geldi, hadi bakalım. Harbi tam bir saate geliyorlar bu arada. Evet, action, aksın, akıt gelsin. Porto birayı boş bir yer var mı koyalım? Yok, boşluk yok. Ee, üstüme çorba falan varsa onu yerleştireyim. Yok, o da yok. Evet, buyursunlar bakalım. Bize şöyle geçip izleyelim. Evet, mekan soğuk biraz. Işığı açalım. Kediyi sevelim. Biz artık böyle kedimizi seveceğiz. Bak, biri sinirlenince gidip yine sakinleştiriyoruz. Çık şuradan. Çık istersen. Barmen hepsine yetişebilecek mi acaba? Bizim ekstra bir şey yapmamıza gerek var mı? Sen niye öyle mal mal bakıyorsun? Masaları silsene evladım. Biraz tıkış tıkış oldu ya. <laughs> Çok kalabalık oldu mekan. Abarttım mı acaba? Neyse. Bir de insanlar şuraya nasıl oturacak, değil mi? Neyse, baktık oturamıyorlar. Bir düzen daha yaparız. Kalabalığa bak ya. <laughs> Öğrenci mekanı gibi oldu. Ha, mecbur çok para veriyoruz. Ne yapalım? İşle o kadar para veriyoruz. İyi, eleman hızlı çalışıyor. Hızlı siliyor. Barmen bir tık yavaş. O da olur. Çok sıra birikmiyor yani. Da param sanki hiç artmıyormuş gibi hissettiriyor. Niye öyle? <laughs> Biraz pahalıya mı denk geliyor acaba bu temizlikçiler? Yani şu an iki buçuk altına ulaştım. Mekan full. Yani bilemedim. Çok karlı olmadı sanki böyle. Temizlikçiler çok para alıyor çünkü. Ya aslında saatlik on iki gümüş oluyor. Çok da değil. Yani saatte altı tane bira satsak ikisinde maaşı çıkıyor normal. Yok, böyle çok karlı olmadı. Mekanda yarısı boş zaten. Beklediğim kadar bir doluluk oranı da yok. Biz o sırada biralarımıza bakalım. Şuralarda iki çorba daha yapayım da erzağımız tükenmesin. Hmm, su kovam bitmiş yine, harika. Şurada bir siyah bira. Gidip su kovası doldurayım ben. Saat bire yaklaşıyor bu arada. Bilmiyorum ya, çok karlı olmadı sanki. Tam öyle geliyor. Yani mekan o kadar kalabalık ve bir buçuk altın falan ancak kastım. Bilemiyorum altın. Evet, bunları da tazeledim. Ee, şurada da siyah bira yapsın. Evet, son müşteriler diyelim. Yani çok karlı oldu mu <laughs> sanmıyorum.
Şunları işten çıkartalım. Ya kastım tek şey itibar oldu. Para açısından neredeyse hiçbir şey değişmedi gibime geldi ama bilemiyorum. Şu an hanımızı iyice temizleyelim. Neyse en azından yedinci seviyeye ulaştık neredeyse. Evet, saat tam altı elli dokuz yedi oldu. Alarmım çalacak diyecektim ki çaldı. Oyunu kaydedelim. Yatağımızı toplayalım. Ve evet dostlar, bir bölümün daha sonuna geldik efendim. Umarım keyif almışsınızdır. Ben garsonların çok işe yaradığını düşünmüyorum açıkçası. Ya da ileride daha fazla para eden ürünler yaptıkça anca o zaman karlı olmaya başlayacak sanırım. Bir de bu şekilde böyle mekan full <laughs> masayla doluyken kendi başımıza üstesinden gelmeyi deneriz. Muhtemelen daha fazla para kasmış oluruz zaten. Düşün saatte yirmi dört gümüş gidiyor. beş saat dükkan açık kalsa. Ya çok da para değil ya. Niye böyle oldu? Bir altın falan yapıyor yani. beş saat boyunca iki işçi çalıştırsam. Neyse ayar çekeriz. Umarım keyif almışsınızdır. Diğer videoda görüşmek üzere. Keyifli kalın.